Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Score Hero'nun ikinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Birinci se- ikinci sezon ikinci bölümüne karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Score Hero iki çıkmıştı ve ilk sezonun videosunu açıklama kısmında linkini bırakıyorum. Arkadaşlar lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımızda online Soccer Manager videoları da gelmeye devam edecektir. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar e, şu an kaçıncı seviye olduklarını söylesin ve sizlerle birlikte güzel anketler, güzel maçlar da yapmaya çalışacağız. Alt ligleri full, alt kısmı full üçlemeye çalışacağım ama birkaç yerde sıkıntı yaşıyorum. Country ile başlıyoruz yeniden bir arada her bölümde bir bölüm bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bitiremediğim zaman ise birbiriyle güzel bir şekilde kopyalamaya çalışacağım. Yani kopyalama derken birleştirmeye çalışacağım. Offside'e takıldık, çok ilginç. He, başka bir seçenek var ve bizden o seçeneği kullanmamızı istiyor. Biz de bu seçeneği, hayda, neden böyle bir problem yaşıyorum şu an için. Şöyle kısa atsam çok güzel, iyi döndük. Ve muhtemelen kaleciyle baş başa kalacağız. Şu pozisyonları e, değerlendirme konusunda sıkıntı yaşıyorum ama sanki bu biraz daha iyiymiş gibi kötü kullandık. Evet, bizi zorlayacak e, ufak ufak Score Hero <laughs> pozisyonları geliyor. Abi şimdi neden sıkıntı yaşıyoruz? Açıklayabilir mi biri bunu? Çok iyi. Arka önüne doğru sürükleyeceğim ki açımı çok kaybetmek istemiyorum ve üst köşeye doğru bir gol. Sol üst köşe dedi. Yan direkten gol. Tek yıldızla ilerleyeceğiz ama olsun. Problem değil. yirmi ikinci Kasım'dayız. Bakalım buradan bizleri neler bekliyor. Keşke tabletten oynayabilseydim ya. Bu ekranı full vermeyi çok isterdim. Biraz e, oyun kontrolünü bu tarafa doğru oynadık. Bakalım bize neler gösterecek. Asist yapmamızı isteyebilir. Oo, çok iyi yere. Muhtemelen gol. Yapma. Abi nasıl böyle problemle karşılaştım anlamış değilim harbiden. Çok güzel yere gönderdik. Elimdeydi. Hayda. Ya boşu boşuna şu an canlar gidiyor arkadaşlar. Açık bir şekilde ifade edeyim.
Making use of the wide spaces.
Açımız gayet iyi.
His luck down the wing. Passed in field.
Bakalım buradan nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Gol olması lazım. Yani offside'tı mı oradaki oyuncu? Yo, offside'da değil de sıkıntı da yaşayabiliriz. Çok iyi. Oyuncuyla asist yapmamı isteyecekti galiba ama herhalde hata yaptık.
If he passes the ball down the right
Çok iyi yere gönderdim. Aynen iki asist yapmam gerekiyordu ya benim oyuncuyla. Ya ben öyle tahmin ediyorum. Güzel bir gol.
takes the shot.
Sağ üst köşe. Aa, sağ üst köşede yok. Tek yıldız ilerliyoruz. Kötü gidiyoruz. Tekrarını ben oynarım zaten de. Bu yüzde elli neye, neye yarıyor onu bir anlamış değilim ama.
This chance, they've done it.
Çok iyi yere gönderdim bence.
Just the goalkeeper to beat now.
Çok iyi.
Done it.
Kahraman asist yap diyor. Çıkarsaydım daha iyiydi. Facebook girişimi yapmayacağım bu arada. Aslında daha sonradan yapabilirim de şu an değil. Score Hero iki gerçi ya.
Pressure is on them and the drastic changes are needed.
Facebook girişi yapılabilirdi. Şöyle bir detaylı şekilde göz atayım. Pozisyonu nasıl kuracağız? Nasıl organize edeceğiz? Muhtemelen sola doğru oynamamız gerekiyor. Aynen öyle, biraz daha önüne doğru sürüklemem lazım ki sol taraftaki oyuncuyu ekarte edebileyim. Defans arkası oynasam bilemedim. Ben daha uzak köşe oynamayı düşüneceğim arkadaşlar. Çünkü buradaki oyuncumun açısı nasıl pozisyon alacağını bilmiyorum. Çok güzel şekilde ön tarafa doğru oynadık.
He must score, surely.
Ya şakasın sen. Harbiden şakasın sen.
That's well played.
Ya arkadaş çok basit top kayıpları olmuyor mu? Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama.
Nice play. Well played.
Top gene bizde.
He clears the ball to safety.
Giden enerjiye bakar mısın? Allah rızası için. Çok fazla enerji gidiyor.
Spreads the play.
Tamam, top bizde. Önüne doğru sürükleyeceğiz. Yetiş. Ya abicim gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Bu saçmalık abi. Vallahi saçmalık. Bu ne?
A well-weighted pass.
Bakar mısın?
Out to the wing.
Evet. Sağ kanada doğru oynayacağız. Artık golün gelmesi lazım ya bir şekilde.
He must score.
Evet. Gol geldi ama.
He must have seen it very late.
Ne?
Wonderful save.
Ya bu topu bu oyuncu A ile kapatamıyor mu?
Keeping there.
Abicim bu pozisyon şaka mı?
Back off the bar.
Hayda. Çok sinir bozucu değil mi?
He has a crack. He picked his spot.
Vallahi bu kadar şans olamaz. Üst direğe çarpıyor. Çok ilginç şekilde kötü ilerliyoruz. Şu kullanmamız gereken bir yer var ama onun neresi bilmiyorum.
Launch this one up.
Onu bir deneyeceğim. İlk kez böyle bir şey deneyeyim. Sanki atağın yönünü biraz kötü okuduk gibi ama. Bakalım bu pozisyon bize neler getirtecek.
Nice play.
Önüne doğru uzatacağım. Yok, sıkıntı yaşayabiliriz bu pozisyonlarda. Çok güzel önüne sürükledik. Offside yok. Kanat bomboş. İyi bir pozisyon getirdik. Uf. Abicim. Ne oluyor? Harbiden ne oluyor? Yani <laughs> bilemedim. Bu kadar canımız gitti ve şu an için hiçbir pozisyonu aktif şekilde kullanamıyoruz.
An accurate pass.
Tamam. Oynamamız gereken alan çok belli. Abicim dönsene. Kamera niye dönmüyor?
Uzun oynadık. Yani ters bir kanat gibi gözüküyor. İyi pozisyon. Oyuncum nerede benim? Yetişir mi? Yetişmeyecek. Ve galiba buradan da istediğimizi elde edemedik.
Hits it. They'll be delighted with that.
Güzel bir gol. Çok zorlanıyoruz abi ya.
What a goal.
Score Hero iki.
Is this free kick destined for the top corner?
E ben buradan nasıl gol atacağım? Asist mi yapmam gerekiyor acaba?
Shoots a goal. Good block there.
Kaleci tuttu.
Unleashes the shot.
Güzel bir gol. Kahramanla iki gol dedi de çok kötü gidiyoruz. Tek yıldız tek yıldız. Oynadığım en kötüsü.
This young player thinks the club should be focusing on youth. Now play the ball into the box. He must score, surely! Tries the volley.
Evet, sağ üst köşeye kahramanla gole gittik.
Top class.
üç yıldız alabildiğimiz sonunda bir yere geldik. Buradaki can ne? Ee, enerji takviye bir aşama boyunca enerjini doldur. Bir aşama boyunca gayet güzel. Şu neye yarıyor? Oynat bakalım. Bakalım bu bize neyi gösterecek?
They've said bad things.
İlk kez deniyorum arkadaşlar. Neye yaradığını gerçekten ama gerçekten bilmiyorum.
If the defenders act quickly, they can create a goal-scoring opportunity.
Onarım mı? Paramız gidiyor mu acaba? Çok merak ettim. dokuz numarayla geliyorum ama çok sıkıntılı pozisyon. Çok uzak kanada oynamak zorunda kaldım. Çok iyi. Bu gol gel-, bu gol getirmez. Mümkün değil gol getirmez.
Gets the shot in. Great conviction.
Uy, ne gol attık. Altı pasın içinde attık mı?
The ninety.
Atamadık ama çok güzel gol attık. Oynatamaya devam edelim. Hadi bakalım, şansımız bol olsun.
Their rivalry has... It's happening yet again.
Ipswich Town
They let a chance now. The players are in the box.
çok iyi.
They're calling for the cross. What a finish!
İnanılmaz bir frikik golü. Ne? Kafa vuruşuyla gol atmamı istiyor. yirmi dokuza geldik. Hep tek yıldız tek yıldız geçtik.
These three pass and move. That's the philosophy. Can they open up the opposition?
Ya pozisyon akışını izlemek lazım ya. Pozisyon akışını izlemek lazım.
Played in field.
Yok, ilerlemiyoruz şu an. Daha sert mi atmam gerekiyor acaba? Çok merak ettim de. Tekrardan bunu oynasam. Abi top önüne düştüğü zaman, e, o topu kendisinin alması gerekmiyor mu ya? Biri bana bunu açıklasın ya.
Passed in strong header there.
Allah Allah. Vallahi çok kötü ve sinir bozucu bir durumda ilerlemeye devam ediyoruz.
Passed it wide.
E abi arasını açacağım, gene kaçtım.
He takes the ball to safety.
Kötü oynuyorum pozisyonları. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama şimdi değil diyelim. Çok iyi.
Well played.
Hayda. Kötü. Çok kötü. İnanılmaz derecede kötü oynuyoruz şu an.
Ya çok değişik bir algoritma.
He clears the ball to safety.
İnanılmaz değişik bir algoritma.
Passed it wide.
Ve ben bu algoritmayı çözmüş değilim. Defans arkada, o arkada. Ben nasıl yapacağım bu pozisyonu? Yok. Buradaki oyuncuyu hiç bugüne kadar düşünmedim. Bir kez de buradan düşünelim ya.
Making use of the wide spaces.
Atağın yönünü bir kez de böyle düşünelim. Merak ettim harbiden. Bu pozisyon bize neleri getirecek? Önüne sürükleyeceğim. Yani pozisyonun okunması için buna mı ihtiyacım vardı?
And he shoots! Incredible goal.
Bilmiyorum ama aşırı şekilde zorlanıyorum.
Well, you just have to admire that runs are being made here. Can he supply his teammates with a through ball?
Hayda.
Played inside. Just the goalkeeper to beat now.
Ya bunun e, gol atmamız şart da kötü gidiyoruz.
Tries the header. Can't make.
Çok kötü gidiyoruz. Yani enerjimiz neredeyse tükenmek üzere.
It took a while. That's so unlucky. They're in the final third of the pitch. A cross could really cause problems for their opponents.
Sanki burası daha iyiymiş. Bomboş gördüm. Oo, enerji hiçbir şekilde gitmeyecekmiş gibi. Hayda. Peki şuraya ne diyorsun? Orada da kaleci aldı.
Good catch by the goalkeeper.
Çok ilginç.
Headed out.
Biraz daha mı öne?
He must score. Tries the header.
Güzel.
That goal.
Kahraman yaptık da alt köşeye vuramadık. otuz bir. Canımız da yok. Hiçbir şeyimiz yok. Biraz sıkıntılı anlar bizi bekleyecekmiş gibi.
Player is focused. The pressure is on him. The winger wants the ball played down the left, but what will his team do?
Topu önüne istiyor.
Can he finish it? Tries the header.
Güzel. Yan direkten gol.
They've left it.
Kafa vuruşuyla gol. İlk antrenman kilidini açtın. Fazladan yıldız etmek için kupa kazanmak için bunları tamamla. Wow. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Oynat bakalım.
The manager is seeking to... So, training starts. Can he find a way through?
Okey dedim.
Tries his luck.
Çok güzel.
Goal! He made it look so easy. Well, let's see if they can do it again. Down the right.
Çok iyi.
Tries his luck. There it is.
Çok iyi.
Goal! A confident...
Çok iyi. En azından buradan ekstra iki yıldız kazandık ki bu gerçekten bizim işimizi kolaylaştırdı. otuz ikideyiz.
The manager has... Their heads are in. If the defenders act quickly, they can create a goal-scoring opportunity.
Antrenman modu da gelmiş. Bu da gayet değişik bir şey ve fazladan yıldız kazanmamız için bir katkı da can kalmadı.
Çok iyi. Buradan iyi kurtardık. Tek canlıyız ama.
It's with the forward.
Ay, çok tehlikeli pozisyon.
He's seen the chance unfolding.
Rahat bir gol.
Tries his luck, and that goal evens out the scoreline.
Çok güzel bir direğe vurduk ya. Efsane oldu.
Corner. A whipped-in ball could lead to a goal here. Into the danger area. He must score, surely! Gets the header in.
Harika.
Goal!
Üst köşede vursaydık fena olmaz. otuz üçe kadar geldik. Ve halen şansımız iyi.
Here's a chance. Will he throw the ball long or play it short? Oh, good cross!
Rahat bir gol.
Out of the danger zone there.
Lay, bu kadar basit olamaz. Bu kadar basit olamaz.
Into the danger area. He must score, surely! He has a pop.
Uy, sen ne diyorsun?
Good save! He has a go. The keeper didn't even see them.
Voleyle gol at diyor da çok değişik bir gol attık. Efsane bir gol attık hatta, çok değişiği de orada bırakalım.
This player has stood out from the winger is making a run.
Vallahi kötü ilerlemiyoruz ama oyun biraz bizi zorlayacak.
He knows exactly where he wants it.
Can kalmadı. Daha devam ediyoruz bakalım ikinci bölümün otuz dördüncü maçında neler yapacağız. Şu an için çok da kötü gitmiyoruz açıkçası ama videoları birleştirerek çektiğimi ifade edeyim.
Can he lead them to victory? It took a while, but they're getting there now.
Şimdi görevimizi tamamlamamız gerekiyor.
The winger is making a run.
Umarım buradan çok büyük sıkıntı yaşamayız.
He knows exactly where he wants it.
Diğerinde baya baya sıkıntı yaşamıştık o bölümde ama buradan temennimiz iyi bir sonuçla ayrılmak. Oo, iyi geldik.
Played inside.
Gene istediğimizi başaramadık. Yani bu biraz beni zorlayacakmış gibi duruyor açıkçası. Şuradaki oyuncumu atayım desem çok ayrı dert. Buradakini at, atayım desem çok ayrı dert. Daha önceden denemiş miydim bilmiyorum ama çok iyi.
Striker's in possession.
Benim oyuncum nerede? Burada. Çok iyi. Peki devamı gelir mi? Çok da mümkün gibi gözükmüyor. Golü atmamız şart.
Can he finish it? Tries his luck.
Çok iyi be.
Oh, what a goal!
Çok iyi. Buradan iyi bir sonuç elde ettik. Sezon üçü oynayacağız. Bakalım sezon ikideyiz. Arkadaşlar aşama aşama gittiğim için videolar o yüzden biraz gecikiyor.
The rest of the team's best what they really are getting destroyed, outplayed from every angle.
Çok güzel bir gol attı. Brighton, Brighton'dan bir gol daha.
An opportunity here presenting itself down the right.
Bakalım buradan nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Kaleci sahası içine mi gönderecek?
Nice pass.
Yok, göndermedi. Oyunu biraz daha açarak oynuyoruz şu an için. Olmadı. Sıkıntı yok. altmış küsuratlı bir dakikadayız. Pardon, yetmiş dokuz küsuratlı bir dakikadayız. Muhtemelen ilkinden itibaren başlayacağız. Hadi bakalım. Şuradan devam edelim. Üçüncü golü bulmak temennimiz. Arkadaşlar e, bilmiyorum siz fark ettiniz mi ama çok kolay top kaybediyorlar. Çok kolay top kaybediyorlar. Ya bunu çok sık sık yaşıyorum ama bana öyle geldi en azından, ifade etmek istedim açıkçası.
Defender has the ball. Nice play.
Top tekrardan bizde. Kanada biraz daha doğru oynamam lazım. Kanat dedim de önüme biraz daha oynamam lazım. Çok iyi. Çok organize geldik.
They're looking threatening.
Unleashes the shot.
Yes, yes, yes.
Goal!
Fena gitmiyoruz. Dönüm noktası takviyeleri başarısız olduğunda baştan başlamaman için ilerlemeni kaydeder. otuz altıdayız. Bir tane hakkımız var.
Will they succeed or fail? A roar goes up from the crowd.
Durduğumuz yerde baştan başlamamız için bir özellik sunuyor.
They know this corner is a goal-scoring opportunity.
Arka dıştaki oyuncuma çıkaracağım. Muhtemelen buradan bir voley golü bekliyorum.
They're looking threatening.
Aynen öyle. Aynen öyle.
He has a go. Back off the bar.
Uf! İyi denemeydi. Tekrar. Tekrar kullanalım. Şöyle güzel gönderdim de kötü göndermişim. Aslında güzel göndermemişim. Şuraya çıkaracağım.
Can he finish it?
İyi bir bitiricilik ama arkadaşlar oyuncumla bitiremeyeceğim.
He has a pop.
En azından onu ifade edeyim.
Keeper had no chance. Can they add more goals to their lead here?
Önüne doğru çok güzel bir şey topu uzattık. Oo, güzel bir ara pası olacak bu. Bitirebilirsek çok iyi.
Great chance here. He has a crack.
ikiyi de bulduk. Çok güzel.
Quality goal.
Dakika on dokuz. Fena gitmiyoruz.
This player is a specialist at this range. The defenders are hoping he'll miss.
Peki yok mu bir free kick golümüz?
Unleashes the shot.
Ücretsiz, ücretsiz, ücretsiz.
He hits it.
Oy, ne gol attık.
Oh, look at their celebrations. What a goal.
Güzel.
The ref
Tekli gitmemiz bizim için yeterli arkadaşlar. otuz yedinci seviyeye kadar geldik. Bakalım Ipswich Town Oxford bu maçta önemli.
club are going to have to The players are surging forward.
Şuradaki oyuncuma göndereyim.
They know a goal is on.
İğne deliğinden diye bir geri dönüşü aldık. Çok güzel şekilde gönderdik kanada doğru ve Ayaz'la geleceğiz.
Great ball.
Brighton olarak kötü değiliz. Önündeki oyuncuya doğru uzatacağım. Açıkçası buradan gol bekliyorum ya. İyi bir asist gelebilir. İyi konum, iyi bitiricilik.
He has a go. An absolute world-class finish.
Bu iş burada biter. bir sıfır dakika yetmiş beş.
And it's a, it's a penalty.
Ve bir de penaltı.
Can he beat the keeper? No messing there.
Çok rahat, çok rahat. Alt köşe penaltıyı kullanabilirdik. otuz sekize geldik. Bölüm üçü de hızlı şekilde çekmeye çalışacağım ama şu an kötü değiliz.
They have a lot of work to do to one-touch football. The fans love that display of skill.
Üzerinden mi başlayacak? Yok. Klas bir pas diyelim.
Out to the wing.
Neden oyunu o kadar e, geriye dönük oynuyorlar?
Headed to safety.
Çok da bilgi değilim. Bilgi sahibi değilim. Tamam, biz de o zaman şöyle yapalım ki daha mantıklı gibi geldi bana.
Passed in field. He's passing out wide.
Çok iyi yere gönderdik. Rahat bir pozisyon elde edeceğimi ve güzel bir gol atacağımı düşünüyorum.
Just the goalkeeper to beat now.
Bakalım.
Hits the shot.
Dediğim gibi mi? Çok güzel. Kahraman asist yaptı ama üst köşeye vurduk.
He made it.
otuz dokuzuncu seviyeye kadar geldik. Çok iyi konumdayız.
The club have told him they plan to sell.
Çok iyi konumdayız. Hadi bakalım.
The defence is flat-footed. A well-placed through ball could really expose them.
İyi pas gol getirir. Her zaman söylerim bunu. Uzak köşe. İyi bir plase.
He has a crack. He's beaten the keeper.
Harika. iki bir Brighton iki bir yaptı.
They're hitting their opponents on the break. What can they do?
Burada ne yapmaya çalışıyor? Önündeki oyuncuyu atmamı isteyecek muhtemelen.
Oh, this is crisp passing.
Çok güzel. Fena ilerlemiyoruz. Bunun gol olmaktan başka çaresi yok.
He has a crack. Great conviction.
Güzel. İki tane üst köşe ve üç yıldıza bitirdik. kırka kadar geldik. Buradan totalde kırk üç yıldız. Gene bir kupa.
This player has said he loves the club. The team will be looking now to pass their way around the opposition.
Dakika yetmiş bir. Son pozisyonumuz galiba bizim açımızdan. Benim oyuncumu atmamı isteyecek galiba.
He's seen the chance unfolding.
Aynen öyle. Atarız biz de, problem değil.
Well played.
Oo, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Burayı çözeceğimi düşünüyorum açıkçası. Tekrardan attık buraya. Kanada doğru gelen oyuncuya biraz e, açıkçası odak noktamı vermek istiyorum. Ki neler yapabileceğimi görmem açısından. Ki dıştaki oyuncumu atacak.
They're moving the ball about so well.
Güzel bir pozisyon açı yakaladık diyecektim ama gene e, bu seviyeye geçmemiz şart.
They're going for goal.
Hayda, illa sol kanada doğru oynamamızı istiyor. Oynayalım biz de, yapacak bir şey yok.
He's seen the chance unfolding. He heads the ball out.
Onu kullanacağım ya. Uğraşmak bile istemiyorum. Canım çok fazla var ama gerçekten şu an hiç uğraşasım gelmedi. Geriye doğru atacağım biraz. Artık ne yapmak istiyorsa yapsın bunu.
Nice pass.
Ee, şu şekilde göndereyim. Tamam, güzel.
Can he set something up?
Pozisyonda sıkıntı yok. Oy, şu pozisyonu
He has a crack. He stopped a certain goal.
kurtardı ama galiba önüne atmamız gerekecek. Offside var mı? Yok gibi.
Oh,
Hayda, gene mi? Ne yapmam gerekiyor acaba? Çok emin değilim ama.
gets the shot in.
Uf.
Great conviction.
Of of of. Kupayı da aldık. Çok güzel. Transfer teklifimiz de gelmiş bulundu. Stoke mu? Sheffield mı? Brighton mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize keyifli seyirler.